Açılın. Şoka hazır. Bir, iki, üç. Tekrar yap.
Bir, iki, üç.
Lanet olsun.
Hey, duy sesimi, seni seviyorum. Sana ihtiyacım var. Lütfen, lütfen bana geri gel. Sen, lütfen seni seviyorum.
Neredeyim? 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 Ah, burası neresi böyle? Öldüm mü? Öldüm mü?
Seni izliyorduk. Çok uzun zamandır. Soyumuzun son üyesi Optimus için savaş verdin. Cesaret ve fedakarlıkla. Bunlar bir liderin erdemleri. Sırrımıza layık bir lidersin. Liderlik matriksi bulunmaz. Hak edilir. Şimdi Optimus'a dön. Matrix'i onun kıvılcımıyla birleştir. Bu zaten senin kaderindi. Hep öyle oldu.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Matrix.
Evlat, benim için döndün. Canlı bir Prime. Buna inanmıyorum. Matrix benim.
Kalk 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 kalk.
Kalk Prime. Oh, hayır, olamaz.
Makineyi çalıştırıyor. Onu durdurmalısın, kalk. Optimus!
Fallen, efendim. Kardeşlerim bunu yapmamı engelleyemedi. Ha, evet. Şimdi güneşinizin sahibiyim.
Düşman hedef piramidin tepesinde. Saldırın, saldırın, saldırın.
Birazdan ateş etmeye hazır oluruz. Güzel. Decepticonluk hayatım boyunca asla değerli bir şey yapmadım. Optimus, hadi parçalarımı al. Bilmediğin bir güce kavuşacaksın. Kaderini hisset.
Joe, elektrik ver. Şu jet motorlarını aktarın.
Hadi gidelim.
Makine ateş etmeye hazır.
Ateş edin. Bu gezegende sonsuza dek kalamam. Geber kardeşlerin gibi. Onlar senin de kardeşindi. Seni kendim geberteceğim. Al bakalım. Yanlış gezegeni seçtin. Bana yüzünü ver, teneke parçası.
Kazanan benim. Yenilen de sensin. Oh hayır, hayır.
Efendim, size korkak demek istemem ama bazen de korkaklar
Hayatta kalır.
Bu iş burada bitmedi.
Beni sevdiğini söylemen için bunca şey yaşadık.
Ve önce sen söyledin.